Merhaba arkadaşlar, ben Mavi Gömlek Türk arkadaşlar, bugün PK XD oynayacağız. Oyna. Arkadaşlar Pro Mavi. Yani mavi başka bir anlamı yok. Mavi oradaki M'nin. Pro M arkadaşlar, yani Pro Mavi. Mavi anlamındaki M. Yani öyle diyeyim. Başka bir şey değil. Mavi. Pro Mavi. Şimdi gidiyor. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna girdik. Benim görünüşüm böyle Pro M, yani Pro Mavi ismim. Böyle. Miyav miyav Pro C kedim arkadaşlar. Tabii ben daha önce oynamıştım. Yani ondan en baştan başlayamadım. Neyse. Tur olmak da zor iş ya. Oynadığın oyunu oynayınca kasmak eğlenceli olmuyor gibi. Ama eğlenceli bence arkadaşlar. Bu arada bu video 23 Nisan özel bir video. Herkesin 23 Nisan'ı kutluyorum ve videoya devam ediyorum. <coughs> Nasıl? Yine lan hiç demiyorum, ben başka işlerle uğraşıyorum. Ben bunu satıyorum. Bak ben deney yapıyorum. Burada duruyorum. Ben nasıl bunun içinden geçtiğini araştırıyorum yine. Türk'üm yazalım. Turkum. Atamıyorum ki.
Bir kusma artık. Abi ben ilk oynadığımda burası yabancı kaynıyordu. Hiç Türk yoktu. Bir Türk bendim neredeyse. Harbi abi yazamıyorum. PC ile ilgili sanırım. Ben mobilden oynadığım için. De oyun zaten mobil. Ben Türk'üm. Boom. Türkiye var mı? Türkiye. Bir dakika. Amerika, Asya, Avustralya, Belçika, Şili, Kolombya, Yer, Mısır, İtalya, Mars. Türkiye. Bir dakika, ben Türkiye yazabilir miyim böyle? Arkadaşlar sizce yazabilir miyim? Ben Türk'üm yerine ben Türkiye. Ben var arkadaşlar. Hı. Şimdi Türk birisini bulmamız lazım. Ona ben Türkiye diyeceğiz. Ben Türk'üm.
Şuraya ben bir gideyim. Ben hey, artık Türk'üm diyebilecek. Dans alalım. Sevdiğim dans bu. Bu değil. Burası da benim evim. Türk müsün sen? Nedir? Bilmiyorum. Ama gitti. Arkadaşlar yani beni görürseniz ben Türk'üm, bunu bilin. Yani Pro M isimli birisini görürseniz o Türk, bunu bilin arkadaşlar PK XD'de. Oyun çok eğlenceli. Çok eğlenceli cidden arkadaşlar. Yani böyle petleriniz falan olabiliyor. Benim petim Pro C. Gördüğünüz şu an yanımda kedi. Kıyafet alalım mı? Sonra alırız. <laughs> İptal. Kendin için olanlar kedinin içinden daha ucuz. Bu arada ben ten rengimi birazcık koyulaştırmak istiyorum. Bu güzel. Bir dakika arkadaşlar, hemen geleceğim. Arkadaşlar geri döndüm. Arkadaşlar elma görevine girdim. PK XD'de. Ve başlarım yani. Elmaları alınca şu mavi gömlekli Türk saçını alacağız arkadaşlar. İyi benim saçım ha. Mavi saç alacağız arkadaşlar. İlk önce şu ananasları halledeyim.
Oradan kolaya doğru geçelim. Kolaydan sonra. Karpuzlardayız. Burayı durduracağım arkadaşlar. Arkadaşlar görevi tamamladım. Elmayı da siz yaptım çünkü arkadaşlar elma da zor. Bundan alalım. Şöyle saçlara gelelim. Bunu kapa. Güzel. 3 TL artıyor. Yani 300 artıyor. Ondan da şunu alayım. Al. Güzel. Şunu. Evet. Arkadaşlar karakterimiz bitti. Nasıl? Arkadaşlar daha çok PK XD için like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Mutlu 23 Nisanlar. Çocuk bayramımız kutlu olsun. Bay bay. İzindeyiz atam.